Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Bu arada bu çektiğim video son izlediğiniz videonun devamıdır. Yani aynı gün içerisinde çekiyorum. Sakal tıraşı falan oldum ufaktan. Klasik girişimi yapacağım. Ardından da ticaret serisini başlatmak istiyorum. 50 won'la giriş tarzında. Zaten benim klasik girişim 1.5 envantere yakın hidra sandığım var. Ortalama 18 won'luk bir hidra sandığı açımı yapacağım. Şöyle seriden sizi sıkmadan başlayayım. Bu arada şu bilgi kısmını da açayım. Seven arkadaşlar oluyor. Görmek isteyen olursa. Şöyle seriden açacağım. 4 tane kötü ruh üzerimde vardı. Sonrasında şurayı görürüz. Kuşakları falan deneriz. Ondan sonra da 50 wonluk seriyi 250 won gibi bir planım var. 250 won'a çıkartma adlı bir challenge yapacağım. Hani bunu herkes yapabilir. Bu seride normal kendi app'imi kullanmadan sadece markamla ticaret camını alacağım. Ardından otomatik olarak zaten bir tane metal çıktı. Güzel bu arada. Zarar yazdı sanırım. Bir metal daha alırız. İki metal daha alırsak kurtarma şansımız var kardeşim. Hani şunu demek istiyorum. Bu seride ticaret serisinde mümkün mertebe hani yardım almadan sadece bir haftalık ticaret camını markayla alarak app'imi de çekip pazar açacağım aynı şekilde. O şekilde bir planım var. Konuşamadım bu arada niyeyse. Şöyle ufaktan bakalım. Buradan ne çıkmış? 28 tane kötü ruh çıkmış. Aynen. 28 kötü ruh, 2 tane metal. Şurası zaten 8.5-10 yaptı. Şöyle Teo'nun yanına da geldik. Hemen şu kuşakları deneyelim. Burası kar mı yazdı, zarar mı? Genelde zarar yazıyor ama hadi bakalım, ben tekte alacağıma inanıyorum. Şöyle birinciyi vurdum. Tertemiz aldık. Arkadaşlar totalde şuranın tamamı. Bu arada burada dediğim gibi 4 tane fazladan kötü ruhum vardı. Onu saymayacağım. Şu kuşak artı kaldı. 18 wonluk bir açım yaptık. Şurası tamamen 16 won. 4 taneye eksik sayıyorum kötü ruhu. Yine bir zarar yok. Hani 16 won 50 M gibi bir para şu kuşağı da sayarsak bir tık ne kar ne zarar. Ufaktan hemen ticaret serimize de başlamak istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere üzerimde 50 won para var. 48 won 200 M'de para var. 5K'sı buraya girerken geldi. Şöyle bir sıkıntı var. Bu çarda 21 günlük bir pazar var. Pardon, 21 saatlik, yani bir güne yakın bir pazar var. Maalesef bunu kapatamadığım için bunun üzerinden devam edeceğim. İlk olarak dediğim gibi bir spoiler olarak bu çarda marka olduğu için ticaret camını alacağım. Ekstra para vermek istemiyorum. Şöyle bir tane ticaret camımızı alacağız. Ardından bir tane de kaşmir paketi alarak kaşmiri de aynı şekilde markayla alacağım. Hani 100 kuponu almak istiyorum. Çok pahalıya kaçmayacağım. 3 won 40 M. 340 M. Yani çok bir şey değil ama çok da ucuz değil. Onu söyleyeyim. Şöyle hemen hep kuponunu kullanıyorum. Öyle hemen tesadüfi alalım. Kanka 10 tane alamıyoruz ama 5 taneyi şöyle bir çekelim. 40 saat çok güzel. Ekstra bir tane daha alamıyoruz. Şöyle 10 günlük bir pazar, yani 9 günlük bir pazarımızın olduğunu varsayarsak hızlıca ticarete başlamak istiyorum. Elinizden geldiği kadar düşük maliyetlerle 3M 5M deyip bakmayın abi. Ne çekebiliyorsanız çekin alın. Tamam, şuradan bir titan dioksit hemen seriden alacağım.
Pazarımı da bununla açmak istiyorum. Arkadaşlar pazarı şu şekilde kuracağım. 67.900'den attım. Buradan yaklaşık 3900 yani 39M bir karımız olacak. Ay taşları bayağı bir düşmüş. 2.26 yani 1 won 13M'e geliyor herhalde. Aynen 1 won 13M, sonrasında 1 won 18M. Hemen şuradan 4'er 5'er kar edelim abi. Hemen KS'mizi atalım. 1 won 17.900. Tekrar burayı kontrol edeceğim bu arada. Hani komple şurayı toplamayı düşünüyorum. Seriden şunları bir alayım. 10 taneden 3M falan kazanıyoruz. Gayet worth bence. Hemen şunları pazara atayım. Nokta 4. Abi şöyle de bunu da atıyoruz. Hemen bu pazarı kurduk. Benim seri bir şekilde won bozdurmam lazım. Won'umu bozdurup geleceğim. Şöyle şunları almak istiyorum 14M'den. Yani 17'ye satar mıyız bilmiyorum ama geri en kötü 14'e koyarız. 6 günleri varmış zaten. Günde de sıkıntı yok. Yani 17'ye satılır gibi. Bazı arkadaşlar diyecek ki kardeşim boş yapıyorsun. Hani gelmişsin burada 6 won'a 7 won'a titon dioksit alıyorsun. İşte ay taşından 2M 3M kazanıyorsun. 1 won 15M para bağlıyor falan. O arkadaşlar haklı. Onlar için de videonun ilerleyen kısımlarında alacağım. Hemen şunları alacağım. 1M 2M gibi size basit rakamlar gelebilir ama inanın bana gün sonunda çok güzel paralar kazanabiliyorsunuz. Tabii ki ilerleyen süreçlerde para 100 won oldu hadi gelin nesine yumurtası çekin muhabbeti olmayacak. 300K'dan örnek veriyorum. Yani 400-400 2M 3M para kaldırıyorsunuz kafadan. Düşük itemlerle her zaman çok fazla para kaldırabilirsiniz. Hemen şurayı da açalım. Tamam, şunu satarız bu arada. Şunları da alacağım abi. Yani önüne gelen her şeyi alabilirsin. Yani satılmayacak diye bir şey yok. Buraya bir 10-27'den atarız. Bunlar sabah gitmiş olacak zaten. Pazarı bir şöyle çekeyim. Tamam, pazarımızı açtık. Bu arada satılan fiyatları da kendiniz takip edebilirsiniz. Çünkü çok fazla item aldığım için kaçtan koyduğumu bazen hatırlamayabiliyorum. Ben bunu 45'ten alıp 49'a yapıştırırım aga. Bu satılır. Yani çok rahat satılır. Buradan da bir 4M karımız var. Şöyle 49.8'e. Buradan da neredeyse 5M'e yakın bir para kaldıracağız. Ben bir iki tane daha Titan'a bakmak istiyorum. Arkadaşlar şöyle bir tane Yin Yang buldum. Taşları ekle. 5 efsun. Evet, üst efsun değişmedik. Bunu illaki birisi alır. Ben bunu bir won 80M'den atacağım. Bu hafta sonuna doğru satılır. Acelem yok. Attım bunu da. Yalnız bir şey diyeyim mi? Ben bu yabiyeleri toplarım. Bu yabiyeler 40'a kadar çıkıyor abi. Hemen bunları da pazarıma atacağım. 15.400'den. Piyasadan çekiyorum. Piyasanın altına atıyorum yine. Değişen hiçbir şey yok. Hocam yine piyasanın altı bizim olsun.
Bu şekilde bunları da ekledik abi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yabileri satmışız. Seri, seri şekilde yabiler gitmiş. Bu arada ben bakmayı unuttum. Arkadaşlar şöyle bir kask buldum. Çok iyi sayılmaz ama absorbe artı 10 ateşi var. 1.25'ten alacağım. Bunu 1.80'e koyacağım. 55M gibi bir karımız var. 1.80'den atacağım pazara. Kısa vadede satılır mı sanmıyorum ama bakacağım. Şunu alalım abi. Piyon. Ya oğlum yapma ya. Neyse şunu alalım. Şunu da alalım. Arkadaşlar bunu da 96'dan koyacağız. 96 600K 96 500 yazalım. Gördüğünüz üzere sirkülasyondan para kazanacağım. Arkadaşlar hemen şöyle şunu da göstereyim. 19 emiş. 3.54'ten buldum. Ha, lan yetişemeyeceğiz. Yetişemeyeceğiz. Koş koş koş. Satılacak o ya. Bu arada şöyle bir şey yapabiliriz. İnşallah satılmaz. Satılmıştır bu arada da. Benim kaderim midir, bahtım mıdır abi, gitti ya. Ulan tam denk getirdim. Bakayım bakayım diyordum. Ya ortalama orada bir 24 won bir para kaybı yaşadık. 24'ten para kaybı yaşadık. Sağlık olsun. Neyse bir dahakine artık. Arkadaşlar şöyle iki tane değişmelik kolyeler buldum. Cennet artı 9. 55'ten başlıyor. Ben bunları bir won 50M'den satarım. Şunları da çekeyim. Uzun vadede her türlü gidecek itemler. Bir won 25. Bir won 25 de buradan. Yani 2 won 3 won'a 50M güzel para aslında. Öyle hemen pazarımıza atalım. Bunu da attık. Tamam, ben bunları alıyorum abi. Şu birinci kolye. Şu ikinci kolye. Şu üçüncü kolye. Şu dördüncü kolye. Arkadaşlar buradan da 40 eran 4 tane 8 won bağladık. 40-40 2 won'a yakın bir karımız var. Hemen şunları da atalım pazarımıza. 2 won 40 M'den. Abi çöpçü gibi ne bulursak toplamamız gerekiyor. Diğer türlü kar edemeyiz. 7 won bir paramız var. 5 won da pazarda var.
Bugünlük kapatmak istiyorum ama titan dioksitler satılmaya başladı gördüğünüz üzere. Başka ne bulabiliriz? Arkadaşlar ben şu iki kitap sandığı misillemesini alacağım. Burası yaklaşık 4 won 80 M'e kabul ediyor. Ben bunu 5 won 70 M'den satacağım. Çok rahat da satarım. Şöyle şunu da 5 won'dan atacağım da nesine yumurtası satılmaya başladı ya. İkinciyi çektiler mi? Evet. Hemen pazara atmadan bunlar satılsın. Ondan sonra devam edeceğim. Hani sirkülasyon diye bahsettiğim olay aslında tam olarak buydu. Tamamdır. Böylelikle Antika Onyx'in bir tanesini de sattık. Hemen şunu atayım. Satılmaya devam etsin. Yani bulduğunuz her şeyi alın abi bu oyunda. Asla zarar etmezsiniz. Şurası gidecekti ama en son ne oldu bilmiyorum. Neyse farklı şeylere de bakalım. Devam ederiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Onyx'lerin hepsi çekildi. Nesineler vesaire gitti. Titan dioksitleri, ay taşlarını sattık. Bugünlük bu kadar olsun. Zaten gece şu an saat 2'ye, gece 2 sularında. 2'ye 6 geçiyor. Yarın bakarız neler satılmış neler kalmış. Parayı pazardan çekmeyeceğim. Bu şekilde dursun. Zaten buraya 50 wonluk malzemeler bağladık. Bakalım gün sonunda ne kadar para gelecek üzerimize. Arkadaşlar gün sonuna geldik. Bunlar pazarımızı kurmuştuk. Şöyle ufaktan pazarımızı açmak istiyorum. Pazarımızda 26 won 800'den bir para var. Ay taşlarını sattık bildiğiniz üzere. Yabileri sattık. Zen fasulyelerini sattık. Yani dediğim gibi her çürük malın kör bir alıcısı vardır. İlla ki satabilirsiniz. Örnek veriyorum 1.25'ten bir kask almıştım. Mesela onun üzerinden 55M para kazandım. 1.80'den alaycı kaskı sattım. Aldığım cennet kolyelerin alayı gitmiş. Hani 1.25'lerden 5 efsunları alıp 1.50'ye sattım. Aynı şekilde 6-7'si olanları 2 won'dan alıp 2 won 40 M'e sattım. Hani sadece 4 tane cennet kolyeden nereden baksanız 1 won 20 M para kazandım. Ve yaptığım tek şeyi söylemek istiyorum. Videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum. Belki ticaret serisi hoşunuza giderse çok fazla konuşabilirim. Bunu yorumda belirtirseniz çok mutlu olurum. Ama şunu söylemek istiyorum ki arkadaşlar toplamda 4 tane cennet kolye çekerek yani 10 saniyemi ayırarak 4 tane cennet kolye çektim. 8 won bir para bağladım ve 9 won 20 M para aldım. Yani 1 won 20 M 10 saniyede hiçbir şey yapmadan, hiçbir şeye dokunmadan para kazandım. Şöyle parayı üzerime almak istiyorum. Bu seriyi burada bugünlük bitirmek istiyorum. Neden derseniz video çok fazla uzun olursa insanlar sıkılabilir. Ondan da çekindiğim için bunu yorumlarda belirtmeniz yeterli olacaktır. Elimden geldiği kadar tüm hepsine girmek istiyorum. Şu an baktığım zaman da 37 won, 37,5 won üzerimde para var ve pazarımda hala satılacak itemlerim var.
Pazarımdaki itemlere hiçbir zaman şey gözüyle bakmıyorum. Ha elimde kaldı muhabbeti gözüyle bakmıyorum. Onlar zaten para ve ben şundan bahsettim. Sirkülasyonu oluşturabilecek her şeyi alabileceğimden bahsettim. İkinci bölümü de çekeceğim ve çok hızlı bir şekilde parayı nasıl kasacağımızı daha iyi anlatmak istiyorum. Dediğim gibi eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olup videoya like atarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Yorumlarda da fikrinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.